Zaten.
Evet arkadaşlar. Yine arı almak için Şenol Usta'nın kapısını, Şenol Usta'yı ne ettik ettik, Vakfıkebir'de yakaladık.
Hakan.
Bu ilk beğendiğimiz kafadaki arı dedik, buna bir fiyat verdik dışarıdan biz dedik.
Ha.
Evet arkadaşlar, arının huyu suyu arıyı böyle işte.
Ha. Karıştırabilirsin bu arı, bu arı vurmaz.
Arkadaşlar buyurun.
Hı.
Bu arıya fiyat ne bunun Şenol Usta?
Bu 800 TL.
800.
Heh. Burada çoğu öyledir. Şuna gel.
Ya 800.
Şu
Sen ne diyorsun Mehmet Ali, bir şey desene.
1 TL.
Evet, arı alıp satacak arkadaşlar.
Aa, bu 1 TL.
Ama bu biraz havalandı.
Bu yok. Bu da kaliteli.
Bakayım elimize hafif vuruyor.
Bu
Bu normal arıcının işine gelir.
o şey su ter yaptı. Onun için rahatsız oluyor hayvan. Hepsi içinse iyidir.
Bize yerli yerli bir tane ırk.
Aa, bu 1 TL. Ha, yerli. Bu da 800 TL.
Arı fiyatı öğrenmek isteyen arkadaşlar 800 TL arının kestane arısıdır.
Ha, 800 TL. Ha. Son 9 çerçeve. Son bir çerçeve kaldı onda.
İsteyenler bize ulaşabilir.
Ha, bu 9 daha, bu 8.
Buyurun, ayrılık değil.
Ha, bu 800. O 900, bu 800.
Bu mu 800 olan?
Bu 800, o 900.
Arkadaşlar bunlar yerli arı, yanlışlık olmasın.
Aha. Aha.
Buyurun buyurun.
Aha. Kemer yapıyor.
Evet.
Aha. Asker kumu.
Evet, kıyafetsiz arılığın içine dolaşıp bakabilirsiniz. Arıya ihtiyacı olan arkadaşlar. Mehmet Ali 900 değil, buna bir şey de de.
Pazarlık edeceksin Şenol Bey'le.
Bu 800.
Bize yerli bir ırk.
Nasıl abi yerli. Ama bu çok güçlü değil. Bu 4 çerçeve sanırsam.
Sen şimdi aç. Bir bakayım yerli ırk.
4 çerçeve bu.
Evet arkadaşlar. 4 çerçeve ama kestane düşmanı.
Bu bak, bu güzel.
Arının iriliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Arının öyle kalkması filan vurması yok.
Ha.
Bakım için bu havada, hem de şu havada bulutlu, soğuk.
Ha, bu arı.
Böyle Mehmet Ali'yi görüyorsunuz feste filan.
Bunlar 600'lük.
600'lük arı.
Bunlar 600. İki çerçeve yavru var onda. 4 çerçeve asker var.
Bunlar kestaneye Allah izin verirse
Yetişir.
yetişir.
Ah,
Arkadaşlar Anadolu'dan filan oradan buradan değil.
burada.
Bizimkiler burada baktıklarımız biz sabit zaten nokta atışı yerli arıya geliyoruz.
Bunun fiyatı 700 750.
Arkadaşlar fiyat sorayınız telefondan.
Ha, 750. Aha.
İşte arı bu.
750.
Fiyatlar böyle ortalama.
Tamam.
Daha başka hangisini?
Ha, şu şey var. Ha, bu da 600.
Evet, 600'lük arı. Şöyle bir şey yapalım.
Aha.
Abi bu arı sert biraz. Bu arı bizim alacak olduğumuz arı değil.
Bu sert onun için 600. Ha.
Ha, arıcı arkadaşların yani ihtiyacı olan varsa böyle sert arıları
Verirsin.
verebiliriz yani.
Evet.
Şimdi başka bakacağımız Şenol Usta şey var mı ya? Daha değişik bir cins.
Değişik cins bunlar var. Bunlar da şey. Bunlar zayıf. Bunlar hep damızlık arılar. Bunlar zayıf.
Evet, damızlığı da bakalım.
Bunlar damızlık.
Bunlar satma işi yok mu bunların?
Ha, yok bunlar da sağ. Bunlar şey.
Ha, bunlar satma işi yok arkadaşlar.
Bunlar satma işi yok. Bunlar ovada falan yapacak arılar. Erzurum arısı bunlar. Kestane değil. Ha.
Ya 750 versek de bir damızlık versen bize.
Ha. O tartışılır. Alırız. Bakarız.
Evet.
Evet.
Arılarımız böyle.
Bunun bak bunun anasını yurt dışından getirdim.
Ha, bu şey olan.
He, bu yurt dışından gelme.
Bu Kafkasya'dan gelen.
Şey bu
Bu nereden geldiydi bu?
şeyden Orta Asya'dan.
Orta Asya'dan. Ha, o şeydeki.
Aha.
Hı hı, tamam.
O öbürü nerede? Onu da gösterelim.
Bunun arısı biraz daha kalın.
Bulamayız bugün. Ha var.
Tamam, onu tabii.
Ha bu. Bunu kafadan gösterdik onu. Bu bir tane daha var. Nerede durum?
Orta Asya'dan gelen mi ikisi?
Bir tane daha var. Onu göreyim. Onu göreyim.
Çak Ali çak.
Göreyim. Nerededir o ya? Ha bu nedir? Bu olmaması lazım.
Evet arkadaşlar, arı çekildi. Yani arı şu anda çekildi arı.
Evet ya. Şimdi çekildi arı. Tekrar gidebilirsiniz.
Hava bozuk. Bozuk olduğu halde görüyorsunuz bizim arı bir tane sert arıya rastladık.
Aha bu. Bir de bu. Ah, ah, budur.
Buyurun arkadaşlar, hava sert olduğu halde bu arı biraz daha iridir.
Ha.
Orta Asya'dan gelme.
Ha.
Anasını Orta Asya'dan getir.
Soğuğa dayanıklıdır.
Evet, soğuğa dayanıklıdır.
Bunlar ne kadar Şon Usta?
Onların fiyatı çok. Ha o mesela 3 çerçevesi onun 700 lira. Oradan yukarı 800, 900 çerçevesine göre gidiyor. Onların kışın buzdolabına koy, sapasağlam çıkar buzdolabını.
Evet arkadaşlar, arı fiyatını gördünüz. Biz nasip olursa buradan 10 tane arı anlaşıp alacağız. Biz çok güçlü zayıf bakmıyoruz. Biz cinsine bakıp bizim iki 4 çerçeve asker, 2 çerçeve yavru ortalama.
Evet.
Evet, bir de tabii arının cinsi kalkmayacak arı bize. Şimdi pazarlığa oturacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bu pazarlık bizde kalsın.
Ya arı ya
Sizinkini de sizinkine bırakırız. İyi günler.